Cümle ögeleriyle ilgili önemli birkaç ayrıntı var. O başlıkları inceleyeceğiz. Geçmiş yıllarda çıkan sorulara baktığınızda temel ve yardımcı ögelerle ilgili soruların yanında özellikle cümle vurgusu ya da cümle dışı unsurlarla ilgili soruların da sıklıkla sorulduğunu görmekteyiz. Şimdi cümle vurgusuyla konumuza devam ediyoruz. Cümle vurgusunda dikkat etmemiz gereken özellik şudur. Bizden vurgulanmak istenen öge istendiğinde o cümlenin yüklemini dikkate almalıyız. Hemen örneklerimize bakalım. Yüklemden önceki öge vurgulanmak istenen ögedir dedik. Diplomamı kardeşimle yarın babam gönderecek. Burada yüklemimizi buluyoruz. Gönderecek gördüğünüz gibi yüklem. Yüklemden hemen önceki sözcük babam sözcüğü gördüğünüz gibi. Gönderecek kim gönderecek? Babam. Buradaki kim sorusunun karşılığı öge yönünden bize özneyi veriyor. Gördüğünüz gibi yüklemden hemen önceki sözcük vurgulanmak istenen ögedir ve bu cümlede vurgulanan öge öznedir. İkinci cümlemize bakıyoruz. Gönderecek yüklem, ne zaman gönderecek? Yarın. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ne zaman sorusunun cevabı bize öge yönünden zarf tümlecini veriyor. Gönderme eyleminden, yükleminden hemen önceki sözcük, yarın sözcüğü bu cümlede vurgulanmak istenen öge zarf tümleci. Babam yarın kardeşimle diplomamı gönderecek. Burada gönderecek yüklemimizdi. Babam neyi gönderecek? Diplomamı. Neyi sorusu öge yönünden bize nesneyi verdi. Yüklemden hemen önceki sözcük burada vurgulanmak istenen ögedir ve bu cümlede nesne vurgulanmıştır. Bir cümlede D D bağlacı geçiyorsa bu cümledeki D bağlacı vurguyu üzerine çeker arkadaşlar. Yani D D bağlacından önceki sözcük hangi öge ise o cümlede vurgulanmak istenen ögede D bağlacından önceki sözcüktür. Örneklerimize bakalım.
Yarın kardeşini parka götüreceksin. Sen de yarın kardeşini parka götüreceksin. Normal şartlarda götüreceksin bu cümlenin yüklemi nereye götüreceksin? Parka. Buradaki parka sözcüğü öge yönünden bize dolaylı tümleci verir. Bu cümlede bağlaç olmasaydı değerli arkadaşlar, vurgulanmak istenen öge gördüğünüz gibi dolaylı tümleç olacaktı. Ancak gördüğünüz gibi burada bir D bağlacı var. D bağlacı vurguyu üzerine çeker demiştik. Sen sözcüğü bu cümlenin öznesi. Dolayısıyla bu cümlede D bağlacından dolayı vurgulanmak istenen öge, özne, sen sözcüğüdür. Diğer örneğimize bakalım. Sen yarın da kardeşini parka götüreceksin. D bağlacı hemen öncesinde ne zaman sorusunun cevabı zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi vurgulanmak istenen öge zarf tümlecidir. Diğer cümlemiz kardeşini de. Bakın yine D bağlacı, D bağlacından önce kimi götüreceksin? Kardeşini. Yine burada da D bağlacından dolayı vurgulanmak istenen öge nesnedir. Değerli arkadaşlar, soru eki m, mi de herhangi bir cümlede vurgulanmak istenen ögeyi veren bir ektir. Yani mı, mi ekinden önceki sözcük bir cümlede vurgulanmak istenen öge olarak karşımıza çıkar. Hemen bakalım. Baban mı sana bu güzel bisikleti alacak? Alacak bu cümlenin yüklemi. Bir soru cümlesi. Normal şartlarda yüklemden önceki sözcük bisikleti sözcüğü, bu güzel bisikleti baştan sona sıfat tamlaması şeklinde neyi alacak? Bu güzel bisikleti. Bu güzel bisikleti sözcüğü gördüğünüz gibi öge yönünden nesnedir. Bu cümlede mi eki olmasaydı vurgulanmak istenen öge gördüğünüz gibi nesne olacaktı. Ancak burada mi eki olduğundan dolayı mi ekinden önceki sözcük baban sözcüğü özne görevinde olduğu için bu cümlede mi eki vurguyu kendi üzerine çekmiştir. Dolayısıyla özne olarak kullanılan sözcük mi ekinden önce gelmiştir. Vurgulanmak istenen öge öznedir.
İkinci cümlemizde mi eki bu kez kime sorusunun cevabı için sana sözcüğü dolaylı tümleç vurgulanmaktadır. Baban sana bu güzel bisikleti alacak mı? Değerli arkadaşlar, bu cümleye dikkat etmemiz gerekiyor. Normal şartlarda alacak yüklem, kim alacak? Baban, özne, kime sana dolaylı tümleç, neyi? Bu güzel bisikleti yine nesne görevinde. Bu cümlede ögeler açısından baktığımızda vurgulanma durumunda olacak ögeler, işte baban sözcüğünü yüklemin yanına getirdiğimizde özne olabilir, sana sözcüğünü yüklemin yanına getirdiğimizde dolaylı tümleç olabilir vesaire. Ancak dikkat ederseniz mi eki, burada görmüş olduğunuz mi eki, öncesinde öge yönünden kullanmış olduğumuz sözcük yüklem bulunmaktadır. Dolayısıyla şunu demiştik, mi eki vurgulanmak istenen ögeyi üzerine çeker demiştik. İşte burada mi'den hemen önceki sözcük yüklemdir. Bu cümlede, bu soru cümlesinde vurgulanmak istenen öge arkadaşlar yüklemdir.